Proje bilgileri kısmı burada e, hem önceki yıl e, tamamlanan projelerimizin bitiş tarihlerini eklemiş oluyoruz. İşte devam ediyor görünüyordu. İşte bitirdik, iki bin yirmi üç yılının Eylül ayında bitti. Önce bunları bir e, tamamlamış oluyoruz. Akabinde de varsa yeni projelerimiz e, ki muhakkak vardır iki bin yirmi üç yılında başlatılan, bunların bilgilerini eklemiş oluyoruz. Bu ekranda da zaten projelere bakarken filtreleyebiliyorsunuz ayrıca. İşte proje durumuna, başlama yılına veya e, koduna göre filtrelemeler yapılabiliyor. Yeni proje ekle, sağdaki yeni proje ekle butonunda proje eklemesi yapılıyor. E, burada zaten projelerin e, fix künye dediğimiz işte proje adı, kodu, durumu, başlama tarihleri gibi bilgiler yer alıyor. Ayrıca e, şimdi bir projeye başlarken e, işte şu kadar kişi çalışır, ortalama şu kadar sürer, işte şunu çalışırız veya işte şu kadar adam olur ortalama gibi bilgileri e, en baştan belirlememiz gerekiyor. Burada da yeni bir projede e, personel sayısını ve adam oranını e, öngördüğümüz, çalışacağını öngördüğümüz şekilde yazmış oluyoruz. Tamamlanan bir proje için ise e, proje toplamda kaç kişi çalıştıysa bu sayıyı yazıyoruz ve e, süre tüm proje süre zarfınca e, sarf edilen tüm eforu e, bu proje süresi adamay kısmına yazmış oluyoruz. Gene faaliyet e, kodları kısmı eklenebiliyor. E, zorunlu bir alan değil ama ekleyebiliyorsunuz ve firmanın bir özet niteliğinde proje konusu eklenmiş oluyor. Yazılma kısmına ayrıca geleceğim oralarda. E, detayların hani proje içeriğinin yazılma kısmına ayrıca geleceğim. Projemizin eğer varsa bir desteği, e, TÜBİTAK TAGEM gibi ya da e, Avrupa Birliği projesi ise bu bilgileri seçiyoruz e, üst tarafta. E, ya da öz kaynaklı bir proje olabilir. Burada dediğim gibi devam eden bir proje ise öngördüğümüz proje bütçesini yazıyoruz. Bunda neye göre, işte ne kadar sürecek, kaç kişi çalışacak, ortalama e, bir personel maliyetini düşünerek veya işte genel gider, diğer giderleriniz derken nasıl bir e, ortalama maliyet öngörülüyor? Bu çalışmanın yapılarak buraya yazılması gerekir. Eğer hibeli bir destekli bir proje ise destek tutarını gene e, yazılması gerekir. Burada öz kaynaklarla e, karşılanan tutar ile destek tutarını topladığınızda toplam proje bütçesiyle aynı olması gerekmekte. Yani eğer farklı rakamlar yazılırsa zaten sistem hata verecektir. Bunların aynı olması gerekir. Varsa hizmet alımlarınız, bunun da gene konusu, yeri ve tutarı yazılmakta. Proje bilgileri kısmında e, bu dört ana başlığı çok detaylı aslında ele almak gerekir. E, buraları genelde e, özet niteliğinde geçmeye de çalışılabiliyor ama burada biraz daha beklenen TÜBİTAK mantığında bir e, proje bilgi formu olduğu için e, burada e, ihtiyaçların detaylı belirtilmesi, yapılacak faaliyetlerin detaylı belirtilmesi önemli. Yani bu projeyi yaparken sizi iten gerekçeler neler?
Neler önemliydi? Yani sizde şu an ne yoktu da bu projeyle neye sahip olunacak ki bu proje ihtiyaç doğdu? Bunun detaylı anlatılması gerekiyor ihtiyaçlar kısmında. E, faaliyetler için ise sadece dört beş başlıkta e, hani şunlar şunları yapacağız, klasik ya da işte her projede aynı şeyi copy paste etmek gibi düşünülmemesi gerekir. Burada nasıl bir TÜBİTAK projesi sunulurken detaylı bir iş planı çıkartılıyor? Aslında aynısı. Buralarda görsel veya tablo yüklenemiyor ama bu çalışmaları sözel olarak, metinsel olarak buralara eklemek gerekiyor. E, faaliyetleri de bu kapsamda detaylandırmak önemli. E, burada aslında projemizin Ar-Ge niteliğinin yüksek olup olmadığını değerlendirileceği kısım e, bu sağ üstteki başlığımız, yani yenilikçi yönü ve Ar-Ge niteliği kısmı. E, hani burada sadece şunu şunu yapıyoruz gibi bir cümle yerine e, projenin e, firma veya ülke için hangi teknolojik veya e, teknik gelişime fayda sağlayacağı, hangi zorluğu çözeceği, e, hangi belirsizliğe bir fayda sağlanacağı, e, yani buranın, bu projenin rutin mühendislik veya rutin yapılan bir çalışma olmadığının, e, firmanın diğer projelerinden farklı olduğunun belirtildiği alan aslında yenilikçi yönünün ve Ar-Ge niteliğinin anlatıldığı kısım. Yani normalde yapılan bir çalışmayla, şirket içerisindeki, ekip içerisindeki yapılan bir çalışmayla çözülemeyen hangi sorun bu projeyle çözülmüş oluyor? Bunların e, somut ve rakamsal bir şekilde hangi tekniklerin kullanılarak, hangi zorluğun nasıl aşıldığı, e, bunların hepsi aslında burada belirtilmesi gerekir proje formunda ve özellikle Ar-Ge niteliği kısmında. Burada projeye başlarken e, öngördüğümüz e, kısımları tabii ki de yazmış oluyoruz. E, projenin devam eden durumunda veya tamamlandığı durumda e, net haliyle de güncellemiş oluyoruz. Yani aslında birden fazla ekran yok projeler için. Hep aynı form ve aynı ekranımız var ama e, proje eğer işte iki üç yıllık bir proje ise her yıl rapor dönemi, e, o zamana kadar yapılan çalışmaları güncellemek gerekir. Eğer tamamlanan bir proje ise artık tamamlandık. E, tüm test analizlerimizi yaptık, şu sonuçları elde ettik, böyle bekliyorduk, böyle oldu, işte şu rakamı şöyle hesaplamayı e, bekliyorduk, hedefliyorduk, buna ulaştık. E, tüm bunları e, belirtmek gerekiyor. Bunu hem e, yapılacak faaliyetler arasında <clears throat> bunları bunları yapacağız e, ve bu sayede e, bunları kazanacağız gibi nitelik kısmına bunları yazarak ve en sonunda da biz bunları elde ettik diye çıktılar kısmına bunu yazmak gerekiyor. Hem ekibe faydaları, hem firma için faydası, hem ülke için faydası, bunların ayrı ayrı ele alınarak yazılması oldukça önemli. Şimdi buradaki e, gelen e, bilgiler, yani gelen e, hakemin, izleyicinin de e, buraya eklenen bilgileri okuyarak haliyle gelmiş oluyor ama geldiğinde sorduğu bazı net sorular var. E, tamamlaması veya onun da raporlaması gereken sorular var. E, bu sorular aslında e, bizim de metnimizde, yani proje metnimizde yer almasını e, gerekiyor ki bu sorulara karşılığını bulabilsin e, gelen izleyiciniz. E, buradaki sorular ne dersek eğer, projenin hedefi ve çıktılarının başarı ölçütlerinin tanımlanmış mıdır kısmı, e, evet veya hayır gibi aslında bu sorulara yanıtlar veriliyor. E, bu sebeple başarı ölçütleri önemli. Çünkü biz e, bizim bir projemizin başarılı olabilmesi için önce bizim bir e, hedefimizin olması ve bu hedef gerçekleşirse bu projeye başarılı deme durumuna sahibiz. Bu sebeple de e, projenin başarı ölçütü neydi? Biz buna ulaştık mı? Ulaştıysak projemiz başarılı mı sonucuna varmış oluyoruz. E, Ar-Ge tasarım sistematiği var mı yok mu kısmı e, ya da farklı bir yeni bir projeye, farklı bir yeni uygulamaya bir araştırma yolu açabilecek mi? E, işletmenin herhangi bir bilgi birikimini, teknolojik birikimini, becerisini, altyapısını artırıyor mu? E, teknoloji seviyesini ileriye götürebiliyor mu? E, veya başka bir ürüne veya endüstri uygulamaya dönüşme olasılığı var mı? İşletmenin verimini artırabilir mi? Ülkenin ekonomisine katkısı var mı? İhracata var mı? Rekabet gücüne var mı? Gibi bu sorular aslında bu soruların yanıtlarının e, proje metinlerimizde olması gerekiyor. E, proje metinlerin bilgilerinin devamı kısmında e, işbirliği olup olmadığı soruluyor. Bu da gene portalda olan bir ekran. E, bu kısımlar önemli çünkü bunlar e, bakanlığın raporlamalarına da giren, yani endeks raporu dediğimiz e, raporlamalarına da giren bilgiler aslında firmanın işbirlikleriyle ilgili firmaların. O sebeple buraların doldurulması oldukça önemli. E, şu an için gelen birkaç değişiklik ise e, güncel değişiklikler demem daha doğru olacak. Bir ayrıca sistemin kendi atadığı bir proje kodu var. E, bu kodu da kullanabiliyorsunuz. Ve e, teknoloji seviyeleri, teknoloji hazırlık seviyeleri alanı açıldı. E, artık bunların da TÜBİTAK'ta olduğu gibi belirlenmesi gerek, e, belirlenmesi isteniyor. E, burada hem başlangıçtaki projenin başlangıçtaki teknoloji hazırlık seviyesi için e, bir e, alan seçilmesi isteniyor, hem de bitiş seviyesinin seçilmesi isteniyor. E, bunları da e, proje özelinde e, projelerin yaptığınız çalışma durumlarına göre, yani bir araştırma seviyesinde kalan bir proje mi yoksa ticarileşen bir proje mi, bunlara göre bu seçimleri e, zaten proje ekranına girdiğinizde de e, bu kısımları tıklayarak da bunlar inebilen e, dokümanlar TÜBİTAK'ın sitelerinde de yer alıyor. Ayrıca Ar-Ge Tasarım Merkezi'nin bu projeler ekranında da zaten şu ekranda tıklayın kısmında bu dokümanlara erişebiliyorsunuz. İlgili açıklamalar da buralarda yer alıyor. Projelerinizin durumuna göre e, ticarileşiyor mu ya da daha e, literatür seviyesindeki bir proje çalışması mı ne? E, aslında zaten biraz daha e, yüksek olması burada, yani projelerin ticarileşmesi beklendiği için burası biraz da projenin zaten Ar-Ge niteliğini de ortaya e, çıkaracak bir husus aslında.
Devam ettiğinizde projelerden projelerin maliyetlerinin girildiği, e, normalde işletme ve Ar-Ge merkezlerinin maliyetleri giriliyordu ama ayrıca artık e, proje bazlı da bir maliyet talebi var son birkaç yıldır. Bu da projelere ekranına girdiğinizde projelerin sağ tarafında e, üç ikon çıkıyor. Bir tanesi işte ilki güncelleme, proje metinlerini güncellemeniz için. İkincisi silme e, butonu. Üçüncüsü ise e, dönemsel maliyet dediğimiz alan. Buraya tıkladığınızda aşağıda gördüğünüz işte faaliyet yılı, gerçekleşen öz kaynak tutarı, destek tutarı, toplam proje bütçesi bilgileri yer alıyor. Burada eğer bir e, destekli proje değilse öz kaynaklı tutarınız işte o dönemki, yani iki bin yirmi üç yılındaki net harcaması o projenin ne kadarsa e, o ekleniyor. Destek tutarınız yoksa sıfır yazıyorsunuz ve toplam proje bütçeniz de öz kaynaklarla aynı olmuş oluyor. Ama eğer o, o sene içerisinde aldığınız bir destekli proje ise ve hibe varsa bunu hibeye yazmış oluyorsunuz ve hibe ve öz kaynak tutarının toplamı da toplam proje bütçesi etmiş oluyor. Burada şu hususa dikkat etmek önemli. E, hata alınabiliyor şu, eğer şu işlem yanlış yapılırsa. Şimdi biz ayrıca projelerin içerisine de bir e, destek tutarı ve bütçe giriyoruz. Eğer buradaki bütçe oradaki bütçeden daha fazla olursa e, buradaki kaydetme işlemini yapamıyorsunuz. Çünkü siz diyorsunuz ki benim projem bir milyonluk, bunun iki yüzü destek, iki yüz bini hibe diyorsunuz projelerin içerisinde. Sonra buraya geldiğinizde eğer iki milyon yazıp da destek tutarını üç yüz derseniz e, sistem daha fazla bir bilgi yazdığınız için bunu kabul etmiyor olacak. Bu sebeple de e, oradaki tutarların, yani proje metni içerisindeki tutarların güncel olması gerekiyor. E, çünkü e, enflasyondan veya işte bir sene önce yapılan tahminler olduğu için belki değişebilir ama önce oraya güncellenmesi gerekiyor. E, şu ana kadar ne kadar oldu, bundan sonra ne kadar oluru tekrardan revize edip sonra iki bin yirmi üç yılını, işte önceki yıllarda da varsa onları da görüyor oluyorsunuz bu ekrandan zaten. Bu bilgiler ekleniyor.